Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yine ben, yine yepyeni bir oyundayız. Welcome to Goodland. Bu oyun nedir? Bu oyun simülasyondur. Aslında bu oyunun böyle konuşmalarını, hikayelerini falan okumak lazım. Ama biliyorsunuz ben çok ilgilenmiyorum oyunlarla. Evet, bir şeyler olmuş. Bizi çekmişler buraya. Yani seçenek falan da sunduruyor. Aslında gerçekten okumak lazım. Ailemle ilgili bir şey. He, yolumuzu belirliyoruz. Mesela artı bir strength kazandık. Güzel. Seçtiğimiz şeye göre. Ben bir liderim. Leadership önemli. Cool'luğumu asla kaybetmem. Liderliğim çok önemli. Akıl güçtür. Doğru. Oldukça doğru. Geç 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 geç. Bu hikayeleri siz oyun oynayıp tabii ki şey yaparsınız. Öğrenirsiniz. Neymiş, ne anlatıyormuş. Ben geçeceğim. Evet. Ne diyor? Burası bizim işimizmiş. Güzel. Tamam. Tamam, geçtik geçtik. Yok, çok önemli değilmiş. Evet, ilk görevimiz neymiş? Bu yıkama yerine bir şeyler mi göndereceğiz? Bir gönderelim, gidelim. Tamam, şimdi buraya gidiyoruz. Geldik. İyi, hoş. Geldik, içeride kimse yok. Yine birilerini gördük. Adamın kolu yok. Yalnız bayağı hikaye, yani oyun başlı başına hikaye. Hikayeleri okumadan gerçekten hiçbir şekilde sarmaz bu oyun, onu söyleyeyim. Ben hani her oyunda olduğu gibi oyunun neye benzediğini göstermek için başladım. Bir scouting yaptıracağız herhalde. İş güç arattıracağız yani. Güzel. Şimdi iş bulmayı bekleyeceğiz sanırım. Bara geldik. Şey mi vereceğiz? He, partner alacağız. Şey ver diyor. Rüşvet ver diyor. 450 dolar yeter sana, fazla bile. Tamam. Böyle bir görevimiz var sanırım. Güzel. 6-6 zar attım. Güzel bir deal aldım. Enerjim var. Her şey harcadığımda enerjim gidecek. Güzel. Bu arada arkadaşlar kanala abone olursanız çok sevineceğim. Gerçekten. İzleyen birçok insan sadece izleyip gidiyor. 10 saniye izleyip gidiyor.
Evet, geçtik. Bakalım. Bir iş daha bulalım. İş mi buluyoruz anlamadım ki. İş bulmuyoruz ya. Tabii yo, iş buluyor burada. Tamam, barda iş buluyoruz ve partner mi alıyoruz? Yani o barla, o barı kendimize bağlıyoruz demek istiyor sanırım. Easy olduğu için sanırım yine Great Deal atacağız. İleride tabii zorlaşacak onlar. Tamam, iki yeri kendimize bağladık anladığım kadarıyla. Biz böyle iş bağlıyoruz. Hani bu barları kendimize bağladık gibi bir şey oldu sanırım. Tamam. Paramızı topluyoruz. Tek seferde 5 yerden toplayabiliyormuşuz parayı. Tamam, paramızı toplayalım. Otomatik. Geldik. Bu bardan paramızı aldık mı? Paramız gitti. Ben anlamadım. Evet. İlk günü bitirdik. 154 dolar oradan geldi. Tertemiz para. Tabii biz çok sıkı çalışıyoruz. Aileyle sıkıntılar var diyecektim. Sağa sola silah çektik falan. Çok fazla hikaye ya. Gerçekten. Nereye gidiyoruz? Jerome'u görmeye gidiyoruz. Bu Ralph bizim için çalışıyor şu an sanırım. Evet, Jerome'u görmeye geldik. Para işlerinin nasıl olduğunu geçeceğim ya. Bu tutorial'la uğraşmayacağım. Bakalım harita ne kadar büyük? Harita bu kadar. Daha bir yerlere gidemiyorum. Tabii bu ya yine demo versiyonu gibi bir şey. Öyle söyleyeyim. Oyunun orijinal versiyonunda çok yüksek ihtimalle farklı haritalar, böyle ilerlemeli falan zımbırtılar vardır. Evet, şimdi görevlerimiz neymiş? Bu business'larımızda loyalty arttırmamız gerekiyor. Bize sadıklıklarını arttırmamız gerekiyor. Ve insanların bizden, bu business'ların, bunların bizden korkmalarını sağlamamız gerekiyor. Biraz korkutalım. Gidelim, hayırdır hani siz. Şeklimizi koyalım. Bu kırmızılıklar hemen gitsin. Bu şekiller önemli. Bunları koymamız lazım. Şimdilik o işi halletsin bu. Yani buraları şey tutmak lazım. İsyan falan çıkmaması lazım. Bak burada da korku hiç yokmuş. Hiç korkmuyor bunlar benden. Bunları bir şimdi gideceğiz. Bir güzel korkutacağız.
Siz hayırdır diyeceğiz. Akıllı olun. Buralar bizim mekan. Korku yok mu demek bu? Tabii korkuları hiç yok. Ben gittim hiç. Bak şey yaptım, hiç artmadı burası. Hediye verirsem başka şeyler olur. Şu an hala curate yapıyor. Şimdi ben burayı bir daha bir... He, cooldown'da. Tamam. O zaman bir iş arayalım. Bir tane daha bar arayalım. Hemen üçüncü yeri bağlayalım. Şu an kartele hiç borcumuz yok. Güzel. Borç olmasın abi. Aman. Borçla harçla uğraşmayalım. %92-97 biraz daha şeyler azaldı. Oranlar azaldı şimdi. Daha iyi. Proceed diyelim. Güzel. Deal'ımızı da aldık. Bu arkadaş zaten çalışıyor. Bu arada enerjim bitti. Enerjim bayağı azaldı. Burada dirty cash azalmış. Burada da parayı topla diyor birisi gelip almadan. Bir dakika, parayı neden toplayamıyorum? Parayı toplayamıyorum. Başkası gelip paramı alabiliyormuş. O nasıl oluyor ya? Bir saniye, ben bunu kabul edemiyorum. Güzel kardeşim, sen şuraya git. Burayla sen biraz sohbet et. Parayı toplamak için ekstra bir şey mi yapmam gerekiyor acaba? Bizim elemanın enerjisi bitti. Bizim elemanı hemen şuraya yollayalım. Gel kardeşim. Ya şimdi buradan para toplamam lazım. Allah Allah. Ya parayı nasıl toplayacağız? Sen git oraya bir şov yap. Hı. İkinciyi yapmak lazımmış şov olması için. Bak burada da para birikti. Paralar çok birikti. Bu paraları nasıl toplayacağız? Heh, buradan topluyorduk. Tamam. Paraları hemen toplayalım. Yoksa sıkıntıya gireceğiz. Topla topla topla. Şuradan da topla. Topla kardeşim. Aferin aferin. Şimdi bizim arkadaşımızı şuraya yollayalım. Yollayamıyoruz. Tamam. O cooldown'umuz bitsin.
Oradan sonra buraya bir şekil yapacağız. Burada ne diyor? Burada para bitti. Heh. Tamam, para bittiyse parayı oraya direkt basıyoruz. Parayı verdik. Ne oldu burası? Hiçbir işe yaramadı. Biraz da şunu yapmamız gerekiyor. Oranın şeyleri arttı. Burada da para kalmadı. Buraya da birazcık para verelim. Şu an verecek adam yok. Para verecek adam yok. Şunun işi bitsin. Şu wrestling işi. Yok, bitmesin. Şöyle biraz şuraya bir para akıtalım bakalım. O şey değişecek mi şurası? Yok. Para akıtınca hiçbir şey değişmedi. Bu buraya mı uğramak lazım acaba? O para mevzusunu nasıl çözeceğiz? Kirli para bitmiş gözüküyor. Kirli paramız yok. Orayı tam ayıkamadım. Ne yalan söyleyeyim. Şuraya biraz daha korku salalım. Buranın korkusunu iyice arttırmamız lazım. Loyalty burada %34, burada 93. Şuraya biraz loyalty salalım. Şöyle. Güzel, bunu da sağladık. İki yeni business'la iş yap diyor. Gün bitmek üzere. Şu Dirty Money'i ben tam çözemedim ya. Happy Pin. Dur şimdi dur. Bu Dirty Money burada bitti. Onu gerçekten ayıkamadım ya. Bir paraları toplayalım. Bunun dinlenmeye ihtiyacı var. Bayılacak yoksa bu. Tamam, geçelim bunları. Geç geç geç, tamam anladım. Çok canınız sıkkın, içiyorsunuz. Nasıl olacak bu işler diyorsunuz. Sana güveniyorum Edicim. Sana ben biraz para vereyim. Parayla oynamak tehlikeli iştir diyor. Haklısın, kabul ediyorum. Ama sıkıntı yok. Bizim kimseden korkumuz yok. Bu mahalle bizim.
Ailemizin parasını çektik. Bu hiç iyi olmadı. Vallahi hiç soracağım moracağım da demedim karıya. Direkt bam güm çektim yani. Influence point'imiz arttı. Artık daha şeyiz. Bir tane kafe ayarlayalım. Şu barlardaki şu paraları ben tam çözemedim. Neden öyle oluyor durmadan. Önce şurayı bir korkutalım. Korkuyu salalım. Oo, güzel. Fitness salonu bulduk. Tamam. Fitness salonunu kendimize bağlıyoruz. Uuu. Bence ben bununla aldım. Aldım. Bağladık mekanı. Güzel. Para yalnız ufaktan suyunu çekmeye başladı. Para sıkıntı. Şuraya biraz loyalty basalım. Parayı da bastık. Burada hiçbir şey kalmadı. Burası sıçtı. Burası durdu. Burası komple durdu. Şimdi şeyi ben tam çözemedim ya. Yani Dirty Cash tam olarak nasıl bağlayacağım? Şöyle olabilir mi? Para alıp, yani tehlikeli elemanlardan parayı alsak, sonra bu Dirty Cash'i buralara akıtsak, öyle bir mevzu olabilir mi? Onu şu an düşünüyorum. De bu parayı oraya nasıl akıtacağız? Deliver derken tam olarak deliver yapamıyoruz zaten. Yani o mevzuyu şu an hala çözemedim ya. Yani ben buraya o kirli parayı nasıl akıtacağım? Para olmadığı için adamlar tabii ki şey yapmıyorlar. Buralar tabii yeni kurulduğu için buralarda akıyor.
Skill şeyimiz varmış. Leadership buna vereceğiz. Aha, delegate oldum. Şeyleri birleştirebiliyorum artık. Bunun var mı puanı? Birleştiremiyorum çünkü şey yok. Ya buralar patladı. Buralara nasıl yapacağız ya? Oralara koyamıyoruz. Başka bir şey de yapamıyorum yani. Bir tane daha business'a şey yaparsam arttırabiliyormuşum. Güzel. Yani kirli para akıtmayı ben bulamadım. Para aldık. Boş yere para aldık yani. Bunları bir yerlere koymam mı gerekiyor? Yok. Yani iki yeni business daha al diyor. Okey, kabul ediyorum. Tamam. Güzel her şey. Ama bu ya parayı da boşuna çektik bu şeyi. Borcu. Borcu resmen boşuna aldım yani. Yani ben dedim öyle borç alınca belki şey olur. Onun bir olayı olur dedim. Hiçbir olayı olmadı. Gerçi ihtiyacımız da vardı. Oradan şeyi aldık ama. Güzel. 960 dolarlık burayı bağladık. Burayı hemen bir korkus alalım. Tamam, artık expansion açıldı ama influence'ım yetmediği için şu an bir şey yapamıyorum. Merge yapabilirim diyecektim. Burayla bu ikisini mergeleyemez miyim? Not enough diyor. Daha mı fazla olması lazım acaba? Ben hala bu parayı çözemedim. Acaba anlatıyordu da ben mi kaçırdım? Hiç zannetmiyorum ama buralar şu an çalışmıyor yani. Komple iptal oldular. Barla partnerlik yap diyor. Ben gittim şeyle yaptım. Influence'ım da boşa gitti. Hayır, buraları şey de yapamıyorum. İptal de edemiyorum yani. Ben burayla mesela artık çalışmak istemiyorum. Ama yapamıyorum. Bir tane de bar ayarlayalım bakalım nasıl olacak. Şöyle bir tık hızlandıralım. Tamam, barı da çözdük. Barı çözemiyoruz. Bayağı bildim bağlayamadı barı ya. Bir saat sürdü. Para da veremiyoruz. Bu zor olacak herhalde. Aynen. Uf, 158 hadi oğlum. 1450'lik bağladık vallahi, çok iyi. En iyisi burası gerçi de. Bir yerde max efficiency'yi yakala diyor. Efficiency hangisi?
Şu mu? Yo. Efficiency dediği her şeyi full'le mi yakalayacağız yani? Bak şurayı da bir şeyler burada da yakalayamayız. Burada hiç yakalayamayız. Şurada yakalasak, burayı bombardımana tutsak burayı. Para mara versek. Fullesek burayı yani. Korkutmaya da devam etsek bir yandan. Bizim eleman korkutuyor mu orayı? Artmıyor hiç oranın korkması. Niye artmıyor? He bak buralarla dissolve yapabiliyorum. Buralarla dissolve bile yapamıyorum. Buraları yani elimden bile atamıyorum. Çok saçma. Bak buralarda para bitti. Dur, para toplamamız lazım. Sen topla. O şeyi çözemedim ya. Onu bulamadım yani. Onu bulsam güzel olacaktı. Gün sonu raporu gelecek. Biz borcu şeyi takmışız içeri. Karımız tabii diyor. Sen böyle pis işlere bulaştın. Evet, bir yerle partnership'imiz gitti. Para kalmadığı için. Haklı olarak. Donation mı? Bir yerden donation almışız. Donation'ları severim. Mis. Para aktı yalnız. Ben burayı da, burası da yakında gider. Burada hiç şey kalmamış. Bak burayı aslında şöyle yapacaksın. Buranın şeyini arttıracaksın. Burası iyi çalışıyor. Burayı bırakmamak lazım. Burayı korkutacaksın. Yani biraz yavaş ilerliyor oyun ama ileride daha bir sürü şey açılabilir diye düşünüyorum. <clears throat> Dediğim gibi bu demo versiyonu olduğu için biraz daha böyle basite indirgemişlerdir diye düşünüyorum. Hani basite indirgemek derken yine böyle başlıyordur oyun ama bilmiyorum, belki biraz daha yavaş ilerliyor olabilir. Daha böyle öğrete öğrete gidiyor ya belki. Ama bu oyunluk bu kadar. O şeyi çözemedim. Yani şu 4 cache'i bulamadım, anlamadım. Okumadığım için büyük ihtimalle her zamanki gibi. Artık bir sonraki oyunda görüşeceğimizi umuyorum. Şimdilik hoşça kalın.